Merhabalar, kolay gelsin. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. Tabii ki Tufanlar Kuyumculuk'tan Caner ben. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Caner Bey, son günlerde altın bayağı bir düşüşe geçiyor, bir çıkıyor. Bu konuyla alakalı neler söyleyeceksiniz?
Evet. E, altının şu an bir belirsizliği maalesef var. Bir hafta yükselişte, bir hafta düşüşte. Fakat ana yükselişi genellikle söz konusu olan bir şey.
Peki altın e, bayağı yükseleceği e, söylentileri var. Halk arasında da söyleniyor, genel olarak da söyleniyor.
Evet.
E, Böyle bir durum olabilir mi veya siz e, ne gibi fikirlerinizi söyleyebilirsiniz?
Bunu şöyle değerlendirelim. Biz her zaman misafirlerimize yıllık değerlendirme yapmalarını öneriyoruz. Kısa vadede değil, uzun vadede kazandırır. Gene aynı e, yapıda ilerlerlerse kazançlarını, e, T L'nin değerini her zaman korumuş olurlar.
Evet, peki geçen haftalarda altın bir düşüşe geçti.
Evet.
E, Bayağı bir yoğunluk oluştu.
Doğru.
Ee, bu konuyla alakalı neler söyleyeceksiniz? Halk acaba altını saniye saniye e, takip edip direkt hemen e, yoğun bir şekilde altın talebine mi yoğunlaşıyor?
Biz şöyle bir öneride bulunalım. E, genellikle e, insanlarımızın yaptığı altının fiyatı çıkarken altın almak. Aksine altının fiyatı düşerken alacaksınız ki çıktığı zaman kâra geçebilirsiniz veyahut da tekrar alıp kârınızı arttırabilirsiniz.
Peki en güzel karı getirecek veya satarken veya onu e, bozdururken zarar etmeyecekleri grup olarak neyi tavsiye edersiniz?
Külçe altından şaşmayalım. Külçe altın önemli ama ilave etmemiz gereken konu e, ileride bir sürpriz yapacaklarsa, hediye düşünüyorlarsa veya düğün yapacaklarsa bu fiyatlardan da yani üç ay, dört ay veya beş ay öncesinden gelip almaları çok daha mantıklı bir alışveriş yapmış olmalarını gösterecek onlara.
Evet, peki son olarak burada neler söylersiniz?
E, Tufanlar Kuyumculuk olarak kapılarımız bütün misafirlerimize açık. Herkesi bekliyoruz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Siz de sağ olun.